Üsküdar'a giderken aldı da bir yağmur.
Ama unutmayın, siz istedikten sonra her şey mümkün.
Katibimin setresi uzun, eteği
Bugün dönüp baktığımda geçen on yedi yıla, eğer birilerini dinlemiş olsaydım bugün bu kadar insanın burada olmasına vesile olamayacaktım.
Üsküdar'a giderken aldı da bir yağmur.
Hayat her zaman tercihlerden ibarettir. Bugün bize inanan bu kadar insanı burada buluşturduğumuz ve sizlerin göstermiş olduğu bu ilgi alakadan dolayı gerçekten çok gururluyum. Her birinize çok teşekkür ediyorum.